Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Panda ve Ceren'le birlikte Roblox'ta çılgın meyveler oyunundayız. Ve bugün arkadaşlar meyve olduk ve bugün <laughs> meyve bulmaya çalışacağız. Çok değişik bir oyundayız arkadaşlar. Bugün meyveler bulma oyunundayız ve oyunda meyveler falan bulacakmışız. Yani şu anda bir elmayız arkadaşlar. Bu bir elma ama bir sürü meyve var ve bizim bunların hepsini bulmamız gerekiyor teker teker. Meyve morplarını falan buluyoruz büyük ihtimalle. Hoş geldiniz. Neredesiniz? Dostum hoş bulduk. Ceren ve Panda hoş geldiniz.
Ya Panda ayağa kalk, biz ekmek olduk. Bizi buz pistine soktu ya. Ayağa kalkamıyoruz.
Ben elmayım. F'ye bastığımda slow slow yürüyorum. R'ye bastığımda böyle düşüyormuşum. Bundan çıkarttı ses böyle oluyormuş. Şimdi ben elma olarak gidiyorum. Bunlar ne yapıyorsunuz abi ya? Şuradan bir çıkayım bakayım. Tavanın içine giriyorum çocuklar. Yandım abi. Aşağı düştüm, aşağı düştüm, aşağı düştüm. Burada başka meyve.
Seni gördük, seni gördük. Geliyoruz.
Gelin bakayım yanıma, birlikte bulalım. Ne oluyor? Bu ne ya? Bu da değişik bir şey dönmüş arkadaşlar. Ben şu an elmayım.
Heh, yanında avokado var mı?
Hı. Yanımda avokado. Aa, buz pistini gördüm şu anda. Aa, panda.
Heh, dur dur. İşte.
Panda. Dostum ben tost ekmeği oldum.
<chuckles>
Tost ekmeğini nereden buldunuz? Tost ekmeğini dövüşmüşler arkadaşlar. Ah çocuklar, muz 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 var. Muz almamız lazım. Muz almamız lazım. Nasıl alacağız?
Nasıl alacağız?
Bekle. Arkadan parkur yapacağız. Anladım. Bak şuradan gelen bir yol var. Oradan oraya yapmam. Hı. Bunun üstüne çıkacağım ben önce.
Tamam. O bize çarptın.
Ay zormuş. Aynen. O muzu almam lazım. Muza dönüşmek için. Muzu nasıl alacağız arkadaşlar acaba? Aa, yukarıdan aşağı atlayacağım, anladım. Şu trenin geçtiği yola çıkacağız. Bekle.
Geliyoruz.
Ha gayret. Arkadaşlar buzdolabından da abi birbirimize vurmaları varmış. <laughs> Buzdolabından da şey yapılıyor. Ne kadar bulmamız gereken item varsa onları görüyoruz arkadaşlar. Oo elma.
Ay elma.
Elma kardeş, yuvarlan elma kardeş. Muzun olduğu yere atlayacağım şimdi galiba. Bismillah diyorum arkadaşlar. Hayır.
Yardım.
Düştüm ya. Oraya düşecektim.
Alamadın mı?
Hayır ya, mantık iyiydi ama. Ne oldu abi, ayağa kalksana muz ya. Ayşe muz diyorum, elma. Ben buzdan çıkmam lazım. Buzdan çıktım ben çocuklar. Buzdan çıktım ben. Bekle.
Elma kardeş.
Neredesiniz siz ya? Arkamdan geliyorlar arkadaşlar. Bekle, benim oraya doğru gitmem lazım. Dostum buz nasıl zor bir oyun ya. Bir tık zor. Çıktım. Aa ben çilek buldum, çilek buldum. Dur çileğe dönüşeyim en iyisi. En iyisi çileğe dönüş.
Aa, aferin sana. Nerede nerede?
Abi ya koltuğun altına elma girmediği için çileğe de alamıyorum.
<chuckles>
Bekle bekle bekle. Şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Şuradan geçeriz belki. Hadi ha, elma geç, elma geç, elma geç. Oh be. Arkadaşlar buldum sonunda. Buzdolabına bastığımızda bir sürü yemek var burada bulabileceğimiz. Meyve var. Ve bunlardan şu an çileğe dönüyorum. Bu arada ben havuç varmış arkadaşlar. Değişik değişik şeyler varmış. Buzdolabına giy.
Geliyoruz.
Bekle ben şimdi çileğe dönüşeceğim. Yeni aldığım çileğe dönüş. Oh be. Ha, çilek biraz daha iyi bir şey ya. Çilek. Buradan muzun üstüne atlayacağız çilek. Bismillah. Çok çok çılgın bir şey yapacağım.
Hadi çilek.
Heh.
Muz aldım.
Heh, gördük. Aldın mı?
Muz aldım. Aldım aldım, muz aldım. Muz aldım.
Aferin sana be.
İşte bu. Yes.
Biz de atlayabilir miyiz acaba ya? Allah biri bize vurdu ya.
Dostum. Muzu nasıl aldın dostum? Dostum bize yapıştırıyorlar. Çocuklar siz buradaki tost ekmeğini almış da ben bunu almadım arkadaşlar. Arkadaşlar tost ekmeği aldım pandan oldu. Dostum bu dildeki tost ekmeği de aynısı. Aynen ona benziyormuş gerçekten de. Çocuklar ben muzum şu anda. Bunlar bu tavanın içine giriyorlar.
Bebek.
Aa onun içinde patates varmış. Ekran var. En sevdiğim şey.
Şey, biz bir tane bulduk. Koltuğun altında pizza var. Arkadaşlar koltuğun altında pizza var.
Oo pizza. Pizza ise hemen alırım. Patates buldum çocuklar. Tavanın içinde patates buldum. Ay ay.
<chuckles>
Tavanın içinden çık, tavanın içinden çık. Tavanın içinden çıkamam. Bekle patates eve dönüşeyim arkadaşlar. Hemen buzdolabına giriyoruz. Patates nerede? Patates burada, patates abi. Ben bir patatesim.
Patates kardeş. Bize bak.
Nerede pizza? Çocuklar bir şey gördüm.
Ne gördün?
Dostum gördün mü? Ben pizza yemeyi sevdiğim şey. Siz nasıl pizza oldunuz bana da söyleyin, hemen pizzaya dönüşmem lazım benim.
Gel gel koltuğun altında.
Aa gördüm. Gördüm arkadaşlar, gördüm. Hemen pizzaya ben de dönüşeceğim. Benim de pizzaya dönüşmem lazım. Ben patatesim şu anda. Patates kızartmasıyım arkadaşlar.
<chuckles>
Ketçap mayonez de 10 numara gitmez mi ya? Çok güzel bir yemek gerçekten.
Oy gider.
Ben de pizzaya dönüştüm. Pepperoni pizza. Bu arada birlikteyken şurada bir şey daha var. Gelin. Bakın bakın bakın.
Ha, domates.
Domates mi?
Domates çocuklar.
Girdim. Ben girdim. E dostum biz giremedik. <laughs> Pizza giremiyor. <laughs> Pizza giremiyor. Pizza giremiyor. Bekle.
Çocuklar perdenin altında bir şey görüyorum.
Nerede? Aa evet.
Perdenin altında sanki bir şey var.
Aynen. Ben yuvarlanarak gidiyorum şu an ona. Bı bı. Ya vurma kardeşim ya. Aa karpuz var yukarıda.
<chuckles>
Ne? Perdenin altına nasıl gireceğiz?
Perdenin altına arkadan dolanalım.
Girer mi oradan? Ha girermiş.
Aa, bakın.
O ne?
Bu ne? Mango.
Aa mangoya dönüştük. Bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bakın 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 bak. Nerede biliyor musunuz? Aa bakın dolabın arkası. Aa bir dakika, bunun içinde limon var. Limonu bulacağım dur.
Limon.
Bekle bekle bekle.
Whee!
Nasıl gireceğiz ya?
Whee!
Bir şey söyleyeceğim. Oraya girmek zor.
Whee!
O onu yukarıdan atlayacağız, ben anladım. Bak süpürgenin üstünden.
Aa, yok yok.
Nereden?
Yanına gel alıyor. Yanına gel şöyle şöyle yanına gel. Alıyorsun.
Veriyorsa eyvallah. Ver bana onu.
Bak bak şuradan yakınına gel. Yakınına ona. Aa,
Aa verdi. Limon. Limon oldum. Abi dur, limona dönüşmem lazım. En sevdiğim şey limon arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar limonu çok seviyorum. Bekle, limona dönüşmeden süpürgenin üstünden şey çıkacağım.
bu
Nereye gittiniz?
biz buradayız. Bak dolabın arkasında da var. Onu da alalım.
Aynen bak. O bir süpürgenin üstünden tırmanmak biraz zormuş.
<chuckles>
Çıkıyorum ama yavaş yavaş. Bir dakika.
Geliyoruz.
Buradan oraya düşmemem lazım arkadaşlar. Heh, patates. Patates geçiyor. Önümdeki çocuk düştü, ben düşmedim. Hadi patates.
Patates kardeş.
Hadi patates kardeş. Buradan nasıl yapacağız? Ya.
Ay.
<laughs> Ya oradan nasıl çıkacağız ki? Yukarı yol koymamış adam. Çocuklar oradan yukarıya yol yok.
Gel gel bunu alalım.
Orada ne var? Bakayım arkadaşlar. Aa.
Baget ekmek.
Baget ekmek. Al, ben şimdi bunlardan bir tanesine dönüşeyim ya, dur. Ekmeğe dönüşeyim be, ekmek olayım arkadaşlar.
Ekmek ol. Biz de ekmek olalım.
<laughs> Çok iyi. Aa, fırının içinde bir şeyler var ha.
<chuckles>
Fırın açılmıyor ama galiba. Baget ekmek oldum.
Viu.
Bir sürü yemek var burada. Bu oyunun içinde ne kadar çok şey varmış. Yani keşfetmemiz gereken.
Neredesin?
Bak şimdi şurada bir tane tırmanma yeri var. Oraya geldim. Bu buradan bir yere geldim. Abi ekmek olmak büyük hataydı. Buradan çıkabilmek için. Nasıl çıkacağız arkadaşlar? Hayda. Bence bir şeyleri bulmak için küçük bir şeylere dönüşmeliyiz. O yüzden limon olarak hayatıma devam ediyorum. Limon sıkmayı severim yemeklere. En sevdiğim şey limondur.
<gasps> Ben de çok severim.
Teşekkür. Bak bak gelin şimdi. Beni takip edin. Beni takip edin. Bakın buradan yukarıya bir yol var bak.
Tamam. Aa evet.
Ama nasıl yapacağız?
Haklısın.
Oraya nasıl çıkıyoruz Ceren ya? Oralara nasıl çıkıyoruz anlamadım arkadaşlar.
Çok zor.
Oradan... Ha, onun üstünden zıplayarak çıkıyoruz galiba. Evet o şekilde. Ama var ya biraz zor.
Hadi.
Allah Allah. Acaba arkadaşlar oraya nasıl gidiyoruz ya?
Vay aşağı düştük ya.
<laughs> Aşağı düştüler. Bekle. Ha, onun üstüne çıkmanın bir yolunu bulmalıyım abi acil. Ha çocuklar şunun üstünden çıkılıyor bak. Şuraya geliyoruz arkadaşlar.
Dur geliyoruz.
Sonra bak onun üstüne ayaklarım o kadar ince ki. Abi ayaklarınla bir şey ha. Çıktım çıktım çıktım.
Çıktın mı?
Evet. <laughs> Hayır düştüm ya.
<chuckles>
Oraya gelmek biraz zormuş. Ama onun üstünde ne var var ya, orada bir şey var bekle. Ya heyecan yaptık ya. Durun be kardeşim, herkes buraya geldi. Bekleyin be kardeşim, sıra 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 sıra.
Dur be kruvasan.
Allah Allah.
Kruvasan.
Tamam geçtim.
Aferin.
Geçtim. Buradan nasıl çıkacağız? O kabak var hem de kocaman. Aha da çıktım arkadaşlar. Kabağı da alırım. Kocaman bir kabak aldım. Pumpkin buldum. Bir tane pumpkin buldum. Bu arada oraya doğru bir şey var mı diye bakayım arkadaşlar. O tarafa doğru. Hadi kesin bir şey vardır. Ama görmüyorum.
Biz valla bak aşağıdayız. Bizi de çek, bizi de çek. Elimizden tut tut tut.
Dostum nasıl çıktın oraya? Ben çıkarım. Aa, ağacın üstünde bir şey var mı acaba çiçeğin arkadaşlar? Görüyor musunuz siz? Ben bir şey görmüyorum arkadaşlar. Pumpkin'le şu karşıya atlamayı düşünüyorum şu an. Bismillah diyorum abi. Haydi. Aa, yemek masasının üstüne düştüm. Düştüm düştüm.
Aferin.
Yemek masasının üstünde donat buldum çocuklar. Çikolatalı hem de. Aa, burada bir şey daha var. Ha, bunu dönüşemem. Muz kabuğuymuş. Çorba kasesi. İçi sıcak. İçinde bir şey var mı? Yok. Sandalyelerin üstünde bir şey var. Var. Kurabiye varmış bir tane sandalyenin üstünde. Onu da alalım arkadaşlar. Yürü papi yürü. Yukarıda saklanmaçta bir şey var ama onu anlamadım ne demek istiyor. Aa.
Ben de anlamadım.
Araya sıkıştım. Limon. Limon. Aha limon. Kendine gel limon. Burada kaldım. Çocuklar burada kaldık. Gerçekten burada kaldım.
Neredesin?
Aslanım benim çık buradan limon ya. Kurabiye almalıydık limon ya. O zaman buraya buradan inilmiyor. Yanlış yerden inmeye çalıştım. Ben şu an köşeye sıkıştım arkadaşlar. Burada ondan çıkıyorum. Çikolatalı donatıma geçiyorum. Şimdi çocuklar gelin dışarı çıkalım. Dostum dışarı varım. Dışarı gelin dışarı gelin. Anne gel Ceren gelin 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 arkadaşlar.
Tamam geliyoruz.
Yan oda yani diğer odaya geçme yeri var bak. Değişik bir odaya geçtik.
Bak, Nereden çıktın?
Bak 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 bak. O tren yolunun orada arkaya doğru bir yol var. Bakın burada bir tane kruvasan ekmeği oldum. <laughs> Kruvasan ekmeği olduk arkadaşlar. Bu arada Türkçe'ye çevirelim. Onların gerçek şeylerini de görelim. Geldik buraya.
Ha, tamam gördük.
Evet, kapının arkasında bir tane kruvasan ekmeği var, onu alın. Bunlar burada bir şey çeviriyor.
Tamam.
Ne var burada? Aa, jöle olmuş. Jöleyi nasıl aldın? Oo, onun üstünden oraya nasıl çıktın abi?
Sen ne oldun şimdi? Çilek misin?
Ben şu an çikolatalı donatım. Odamın içindeyim.
<chuckles> Aa, seni gördük, seni gördük.
Aynen, gelin gelin gelin. Baya değişik bir güzel evin içindeyiz arkadaşlar. Köy evi gibi.
Miu.
Buradan yukarı doğru çıkıyoruz. Çık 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 çık. Çikolatalı donat. Bak burada bir şey var ama nerede acaba?
Ha, çocuklar gördüm, gördüm.
Nerede? Ben göremedim.
Köşede, köşede.
Oo, aferin. Soya sosu senbey mi?
Ah,
O ne ya?
arkada bir tane daha var.
Nasıl gideceğiz? Ben hiçbir şey göremem şu an.
Nasıl gideceğiz? Aa, yok yok yokmuş.
Yokmuş. Buradan çıkamayacağız da bu arada. Geçmiş olsun.
Olamaz.
Geçmiş olsun. Aa, çıktım ben zıplayarak. Tamam.
Çıktı.
Çıktım ben, çıktım arkadaşlar.
Biz kaldık.
<laughs> Pandalar orada kaldı.
<chuckles>
Pandalar orada kaldı. Abi onun üstüne nereden çıkıyorlar arkadaşlar? Onun üstüne nasıl çıktılar ya? Bazı yerler çok zor. Ben şimdi yan odaya geçiyorum. Buradan da geçtim. Acayip bir ses çıkıyor.
Yo.
Tamam. Duşun içine geldim. Bir tane şurası. Ya bunlar, bu cisimlerin üstüne çıkmak kolay değil ha.
Çok zor, çok dengesiz.
Çamaşır makinesinin içinde bir şey var gibi geliyor. Bakalım.
Geldik yanına Donat kardeş.
Makinenin içindeymiş, bir şey yok. Çalışıyor mu acaba bakayım. Aa, makine Arçelik.
Ne?
Evet, Türk makinesi koymuşlar. Ekmek geldi kocaman. Kocaman bir ekmek geldi. Dostum ekmeğe bak. <laughs> Ben onu buldum bu arada. Ekmek çekil önümden ya. Bana vurdu ekmek ya. Abi herkes bir yere gitmesin. Çikolatalı donat yukarı çıkacak şimdi, bekleyin. Bak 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 bak.
Çok zor hareket etmesi çok zor.
Arkadaşlar burada bir şey var. Havalandırma, fön. Aa.
Aa,
Oradaki mantığı anlamadım. Fön makinesi bir yere ittiriyor gibi sanki.
ben de anlamadım.
Dur bakayım.
Evet, bir yere ittiriyor.
Arkadaşlar çok zor ya. Nasıl çıkacağız acaba? Nereye ittiriyor peki? Ekmek çekil ya.
Sıkıştım araya.
Kocaman bir ekmek geldi. Bütün her şeyi bozdu. Ne yapıyorsunuz abi?
Araya sıkıştık.
Biri tuvaletin klozetini çekti galiba. Tuvaletten ses geliyor. Ne oluyor abi?
Yardım, yardım.
Oraya nasıl çıkacağız arkadaşlar? Oraya nasıl çıkacağız?
Ne yap biliyor musun? Çıkarken bu F'den hız var ya.
Evet.
Onu azalt, slow'a çek.
Ha, anladım çocuklar, anladım. Dostum nasıl? Tırmanabiliyormuşuz ona normal. Zıplamanıza gerek yokmuş.
Aa,
Fön makinesi de seni kendine doğru çekiyormuş. Bakımlıyor yani.
ne varmış orada?
<laughs> Burada kaldım ya. Orada kaldım ya. Bekle bir kere daha deneyeceğim arkadaşlar onu.
Tamam.
O fön makinesinin çektiği yerden tırmanman gerekiyor. Bak adam tırmanıyor bak. Bir çekil ya, bir çekil ya. Beni düşürmeye çalışıyor ya.
Heh. Abi ya fön makinesi aşağı doğru ittiriyor ya. Bir yerde ittiriyor arkadaşlar. Ben onu alamadım arkadaşlar. Neyse diğer tarafa doğru gidelim. Daha iyi bir şey bulacağız. Bekleyin, daha iyi bir şey bulacağız. Bim. Buradaki tuvaletten bir ses geliyor. Aa, bu tuvalet buradaymış. Tamam. Yukarı doğru çıkalım. Bekle, burada bir şey var mı acaba? Gelin gelin gelin. Şimdi birazdan hepsi buraya gelir. Aa, biri klozetin içinde.
A, çocuklar aşağıda kavun var.
Nerede?
Bu sarı renkli merdiven gibi şeyin altında.
Aa, orada bir şey parlıyor zaten. Oo!
Kocaman.
Dostum en sevdiğimiz. Kavun bulduk arkadaşlar. Biz bunu çok severiz pandayla. Ceren kavun seviyor değil mi?
<chuckles>
Ceren de seviyor arkadaşlar.
Seviyorum, evet.
Evet arkadaşlar. Kavun sevenler yoruma gelsin. Bütün kavun severleri bekliyoruz. Tuvaletin arka tarafında. Nasıl gideceğiz oraya şimdi? Hadi bul bakalım.
Bak yürü yürüyerek git, yürüyerek.
Çözdüm. Buraya, sonra da oraya. Yes. Bu ne? Mangostan mıdır nedir? Acayip bir şey buldum hani.
Allah!
<laughs> Alamadılar değil mi? Alamadılar.
Hayır, alamadık.
Ben onu aldım. Ben gidiyorum. Selamünaleyküm. Bunun içinde ne var kardeş? Bunun içinde ne var kardeş? Buzluğun içinde hiçbir şey yok.
Ne var?
Hiçbir şey yok. Kutu var. O evin dışına çıkıyor biliyor muyuz acaba? Evin dışına kadar geldik. Şunun içinde bir şey var mı? Var gibi ama. Tabii onu vermeyecek. Aa, havalandırmadan geçtim.
O!
Bakayım tünelden geçip nereye çıkıyoruz acaba? Balkonda mıyız? Aa, dışarı çıktık arkadaşlar aynen. Zaten o diğer şeyleri buradan bulursun.
Bahçedeyiz galiba.
Çünkü bir sürü şey var. Onların hepsini bulmak. Halat mı? Halat alınıyor.
Hı?
Tubu tubu tohumu diye bir şey çekiyorum arkamdan. Burada bir şey yaptık. Ne yaptığımızı anlamadım.
<chuckles>
Bekle. Oo, yukarıda uçan bir şeyler var. Ha, kelebekler uçuyor. Şimdi buradan bir şey bulmamız lazım.
Evet.
O yüzden kürekle tepeye çıkmamız lazım bence mantıken. Ya ne yapıyorsunuz ya? Biri peynir olmuş. Gel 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 gel. Tamam, çıktım arkadaşlar.
Onigiri.
Onigiri nerede? Ben şimdi bahçede geziyorum.
<chuckles> Senin arkandan geliyor.
Sadece gittiğimiz yerlerde bakın çocuklar. Ağaçların ve çiçeklerin içinde falan var mı?
Evet, tamam.
Aa, hiçbir şey göremedim neredeyse biliyor musun? Nasıl olur arkadaşlar? Aa, bulamadım arkadaşlar. Hiçbir şey yok burada.
A, hiçbir şey yok mu? Kesin vardır.
Hiçbir şey yok. İndim oradan. Bekle bakayım bahçede. Bahçede bir şey olmalı ya. Su akıyor. Ne yapıyor bunlar burada? Su, karpuz var orada ama karpuzu değsek de alamıyoruz büyük ihtimalle. Aynen. Bahçe bence bahçede bir şey yapıyor bunlar.
Var. Bir şey diyeceğim. Evet, çocuklar galiba bak ben şu an iple bir tohum buldum.
Bence bahçede bir şey yok. Ben geri dönüyorum arkadaşlar.
A, bulduk bulduk.
Nerede?
Bak tohum buluyorsun. Sen başta bir tohum bulmuştun ya.
Evet.
Onu buluyorsun. Sonra bak burada bahçenin köşesinde şeyler var.
Oraya ekiyor muyuz?
Bak burada. Evet, buraya ekiyoruz.
Ha, ben o zaman bulmuştum yukarıda bir tane tohum. Boşa gitti o.
Aynen bulmuştun. Bak bir tane ekeceğiz şimdi.
Tamam, orada tohum ekmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Ben gidiyorum ya. Tohum ekmeyeceğim. Ben direkt meyve bulmaya gidiyorum.
Tamam.
Bana direkt meyve lazım. Açın kapağı. Aşağıya doğru atlıyorum ve geliyorum.
Evet, ben de çok sevdim. Kütüphanenin üstünde gördük biz bir tane. Kütüphane tarafında.
Tamam, ana yere doğru gidelim. Dostum başlangıç yeri mi? Başlangıça geliyoruz. Resetledim o yüzden aynen. Tamam, geldik başlangıca şimdi arkadaşlar. Burada bakalım gene. Bu ne yapıyor suyun içinde ya?
<chuckles>
O kurabiyeyi alamadım ama nasıl alacağımı buldum. Şimdi aklıma geldi nasıl alabileceğim. Şu yolun üstüne çıkacağım.
Bak.
Oradan onun üstüne atlayacağım.
O!
Evet, dur bakayım yapabileceğim mi? Bence öyle. Hayır. Oluyordu ya. Aa, trenin üstünde bir şey vardır belki. Ha, içinde, trenin içinde, trenin içinde. Nasıl alacağız?
Gerçekten ne var, ne var?
İçinde bir şey var parlayan. Nasıl alacağız onu?
Yakınına yakınına gidersen olur.
Onu bize ver, onu bize ver.
Vagona atladık.
Abi ben yakına gitmeme rağmen bana vermedi onu arkadaşlar. Herkes trene doğru gidiyor.
Gel kütüphanedekini alalım.
Aa, ben trenin vagonuna girdim. Trenle birlikte gidiyorum.
<chuckles>
Bakayım bu tren nereye gidiyormuş. Onunla gezeyim bakayım arkadaşlar. Aa, hızlanıyor yokuş aşağı. Aa, bir de bir şey söyleyeceğim ya. Karpuz var yukarıda. Onu nasıl alacağız ya? Muz gidiyor şu an oraya bak. İzliyorum. Muz nasıl alacak onu acaba? Oraya kadar çıktı.
Çıktı.
Orada kaldı. Ekmek geliyor onun arkasından.
Kaldı gerçekten.
Onun arkasından ekmek geldi.
Düştü.
Düştü. O karpuzu nasıl alacağız acaba ya?
<chuckles>
Karpuz alsak çok iyi olur var ya.
Oyunda hareket etmesi çok zor.
Ya peynir gibi bir şey var orada. Ver onu bize. Ver onu bize. Çok küçük bir meyve mi olup girmek mi lazım acaba?
A, evet, içinde gözüküyor, parlıyor hatta.
Evet ama vermiyor.
A, aldık, aldık, biz aldık. Ne yap biliyor musun?
Nasıl yaptınız?
Vagonun hemen arkasına sıkıştık. Vagonun hemen arkasına.
Evet.
Ve böyle ileri ileri gittik. Yani aynı limonu aldığımız gibi.
Yapacağım. Bir girebilsek oraya arkadaşlar. Giremiyorum.
Küçük ol, bence çilek ol.
Allah'ım yarabbim. Evet ya, donatla bence bunu yapmak zor.
Bence de.
Bekle yapacağım arkadaşlar. Heh, girdim.
Bu arada, o sana şeker kübü veriyor.
Tamam al artık. Ben de hiç almıyor ya Ceren. Heh, verdi.
Ama sen Heh.
Şeker küpüymüş, aldım. Allah'ım ya Rabbim.
<chuckles>
Bekle, o nerede arkadaşlar şeker küpü? Oo, bayağı aşağıda bir şey mi? Nihon saçmalığı diyor. Abi Türkçe'de çevirdiğinde bu yemekler arkadaşlar çok yanlış çeviriyorlar bu arada. Eğer ki karpuz almak istiyorsak yüksek boyuttaki yuvarlanabileceğimiz kavuna geçeyim bakayım.
Karpuz için çalışıyoruz şu anda.
Oho!
Gelin karpuz için.
Bak biz de küpüz. Tamam.
Şeker küp olmuşlar arkadaşlar. Bekle. Karpuz. Bütün savaşı karpuza. Herkes karpuz almak için savaş veriyor orada. Bunu nasıl yapacağız ama onu bir düşünmeliyiz. Çekil kardeşim. Dostum o da alırsın sen helal olsun. Panda senin için yapmaya çalışacağım şimdi arkadaşlar. Oyunda parayla zıplama zıplama da alınmıyor bu arada. Arkamdan herkes geliyor. Ortalık karışacak şimdi.
<chuckles>
Çıktım. Nasıl yapabiliriz ki mantıken acaba? Allah kavun kavun geç.
Allah! Kavun kardeş.
Kavun biraz zorlanıyor ama çıktık. Geldim.
Evet.
Acaba başka birinin üstüne mi çıkmam gerekiyor burada ya?
Geldim yardıma. Ay, aşağıya düştüm ya, gelmiştim.
Hayır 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 hayır. Kesinlikle orada bir şey yapacağız ama ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapabiliriz arkadaşlar karpuz almak için acaba ya? Duvara çarptırmak.
Zıplamaya çalışıyorlar.
Bir şey söyleyeceğim. Yoksa buradan mı zıplatacağız? Önümde birisi yoksa bir bakayım. İyi de. Karpuz. He. Şuradan itibaren zıplayacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. <laughs> Hayır. Ekmeği düşürdüm. Ekmeği düşürdüm. Ya o karpuzu nasıl alacağız ya? Karpuzu nereye koydunuz abi? Tamam.
Vallahi karpuzu kimse alamıyor.
Karpuz alanlar nasıl aldı o zaman?
Karpuzu ben bir kişide gördüm.
Karpuz çok havalı arkadaşlar. Aa çıkmaya çalıştı ama çıkamadı.
Bak şu anda çıkıyor, peynir ve ekmek var yukarıda.
Ya limon çekil limon kardeş ya. Limon birini düşürdü. Ekmek yere düştü. Onun üstünden zıplamaya çalışıyor.
A! Evet, bir dakika ekmek ekmek.
Yok yok birbirimizin üstünden öyle atlama atlama yok bence. Ben de geliyorum. Kaçın. Kaçın. Aa evet çıktı.
A! Çıktı.
Anladım.
Ekmek ona yardım etti.
Evet. Takım çalışması. Takım çalışmasıyla alıyorlar. Ben onun üstüne nasıl çıkacağım? Peki bakayım. Heh. Çık çık kafamın üstüne. Ekmeği aldırayım. Ekmeği aldıralım arkadaşlar. Ekmeği aldırmaya çalışacağım. Ekmek hadi.
Ben geldim.
Tamam bir deneyin siz de. Dostum bir dur dostum. Durdum. Üstüme zıplamaya çalışıyor çocuklar.
Heh.
Üstüme zıplayarak.
Sen bizim üstümüze zıplamaya çalış.
Aa. <laughs> Üstü zıplama çok zor. Ragdoll kapalı bir şekilde açık bir şekilde mi zıplıyorlar acaba? Bekleyin şimdi ben ekmek olayım oraya geleyim. Üstümden zıplayın. Dur bakayım. Ragdoll yapmama gerek var mı yani?
Bak.
Abi ayağım oraya sıkıştı.
Sıkıştı, yürüyemiyor. Ekmek kardeş.
Ya.
<chuckles>
Olmadı arkadaşlar. Bekle bir dakika, bir daha deneyeceğim, bekleyin. O zaman siz de aşağı inin gelin tekrardan.
Sıkıştık, sıkıştık, hareket edemiyoruz.
Reset çekin.
Tamam.
Ya nasıl alacağız ya? Hadi artık.
Bak aşağıdan bir küçük küçük olarak geliyorlar.
Düştüm ya. Tamam arkadaşlar alınmıyor ya.
Va
Alınmıyor arkadaşlar. Bence onu almak biraz zor yani. Nasıl alıyoruz onu bilmiyorum.
Çocuklar gelin. Kütüphaneye gidelim. Oraya hiç gitmedik. Ben orada gördüm.
Nerede kütüphane?
Hemen televizyonun yanında.
Tamam geliyorum kütüphaneye.
Hii. Hii. Biri fıstık olmuş. Aa, burada bir delik var.
Bak bakayım. Abi burada ekmek sığmıyor ki.
Aa,
Ekmek olarak buradan alınmaz arkadaşlar.
Vay canına. Eğer şeker olup gelirsen yanımıza gizli bir yer bulduk.
Hı hı. Ben küçük bir şeye dönüşüp geliyorum bekle. Çilek de sığabilir gibi.
Acil. Hayır hayır, şeker olup gel. Çilek büyük kalır.
Emin misin? Dur geldim.
Evet. Bak gel. İşte burada. <chuckles> <laughs>
Ne var orada?
Çok gizli bir şey var. Mağaraya çıkıyor. Şeker olup gelmen lazım.
Bir dakika, şeker nerede? Şekeri bulalım hemen. Şuradaymış. Okey dur geldim. Tamam.
Yuvarlana yuvarlana geliyor. Bak dümdüz yürü, dümdüz yürü. Oh! Ne vuruyorsun ya?
Geldim.
Bak.
Vay. Karınca yuvası işte burası.
Karınca yuvası mı?
Aynen bak orada bir tane meyve var hatta. Meyve mi bu ne? Bomba mı bu?
Ne o? O ne ya?
Bombaya benziyor. Kaçın abi.
Ay!
Bombaya benziyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? Burada bir ses var.
Bir ses var. Vallahi bir şey bizi yemeye geliyor.
Buraya karıncalar girip yer yapmış kendine. Takılma yeri yapmış.
Kesin burada bir şey bulacağız.
Hiçbir şey yok. Dur bir de bir tarafına doğru bakalım. Çıt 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 diye bir ses çıkıyor arkadaşlar.
Aynen.
Nereden geldiğini anlamadım ama. Tekrar başa geldim. Heh, buradan sağ tarafa doğru. Şöyle.
Labirent var burada bir tane.
Şöyle. Sonu bir yere çıkıyor. Aha, ördek gördük.
Ördek mi?
Bekle şuradan. Abi bunun sonu nerede?
Backrooms'a düştük.
Bunun sonu yok ya.
Burada meyve yok galiba.
Aa, bir yere doğru gidiyorum. Hafiften bir değişik bir hava oldu burada. Aa, ileride de bir ışıklık var. Geldim mi acaba?
A, evet.
Aa, bir duvar var. Yanından geçiliyor. Aa, bir delik buldum. Geçtik, bulduk arkadaşlar. Nereye geldik abi? Balkonu. Balkona çıktık.
Ay!
Oo, balkondayız.
Dışarı çıktık dışarı.
Aa, burada mantar mı var? Ne bu?
Evet, mantar.
Mantar bulduk arkadaşlar. Balkona çıktık, mantar bulduk. Şimdi yukarı doğru çıkalım bahçe şuradan. Bekleyin.
Bak speed'ini slow yaparsan daha böyle dengeli gidiyorsun, düşmüyorsun.
Hadi bakalım. Evet.
Ne oldu?
Bahçeye çıkmıştım, aşağı uçtum.
Tıp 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 tıp. Çocuklar bahçenin içinde böyle bir şey. Ay aşağı düştük ya.
Ya dur artık, orada bir şey vardı ya. Onu ben de almaya çalıştım.
Kocaman bir şey var.
Orada bir şey var ama nasıl yapacağız onu? Yavaş zıplamamız lazım. Bekle arkadaşlar.
Aynen.
Oraya geldiğimizde yavaş zıplayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyun gerçekten güzelmiş. Nasıl buldunuz? Buraya kadar izleyen varsa da videoyu beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar.
<chuckles>
Güzel bir like bekliyorum sizden. Teşekkür ederim like atan herkese.
Ay!
Dostum bu alınmıyor ki. Panda ve Ceren yan yana bugün oynadılar arkadaşlar. Durdum. Ben durdum.
Aferin sana be.
Ve ben bunu da aldım arkadaşlar. Bakayım neymiş.
Neymiş neymiş çok merak ettim.
Gözleme. Gözlemeymiş.
<chuckles> Gözleme mi?
Harbiden gözleme. Bakayım bir de gözlemeyi de görelim arkadaşlar. Orada da bitirelim. Aşağıya doğru iniyoruz. Şu. Gözleme yemeği olduk. <laughs> Çok iyi. İzleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.